Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. Sabahın köründe çıktık. Güneş yeni yeni doğuyor. Dağın ardını aşıyor. Size güzel bir manzara eşliğinde bir tane video izlediğim şu manzaranın güzelliğine bir bakın hele Allah'ım esirgiye. Şuralar size düz düz gözüküyor da getne getne dağ o şeyler. Alıyor başını gidiyor. Dağları görüyor musunuz ha? Yeter ki bacakların kuvvetine güven. Herhalde burada bin tane sürü yayılır. <laughs> Görüyor musunuz ha? Getne getne dağlar ta dağ gidiyor ha arkaya doğru. Bak ta şuralarda ucu gözüküyor küçük. Şuraları görüyor musunuz? Geldik. İlerliyorlardı. Aslında ilerler de şuradan giderlerdi. Ta şöyle şu düzlükten ta şöyle tepeden gider eve varırdım. Ama burada kaldılar. Bir ileri bir geri. Buranın da e, biraz yaş kalan otlar oluyor. Şey tam kurumamış oluyor meşe. Ay yine palladılar gidiyorlar şu tarafa doğru. <laughs> Şu ileride daha iyi gelirken buraya, bu depenin bu diye buraya ilk defa çıktım. Azıcık şöyle şu karşıda bir bağıran var. Bir sürü yaylıyor ama depenin arkası mı? Dıngırtı sesi de geliyor koyun herhalde. Ama hiçbir tane göremedim. Sesi geliyor <laughs> diye. Çobanın sesi. Koyunlarla mı konuşuyor? Ne oluyor? Anlamadım ki. Abo, bacaklarımda derman kalmadı ama ha. Öyle bir dik, öyle bir dik. Ne yiyorsun kızım? He? Kızım ne yiyorsun? Götü göbeğe saldın maşallah. Eğer bu sene üç yüz doğurmazsan vallahi mangalın üstünde abo tikenler batıyor. <laughs> Geçtim. Geçtim. Eğer bu sene üç yüz doğurmazsan mangalın üstünde döndürürüm seni. Göt baş büyüdü. Göt baş büyüdü bin kelli maş. Puh, sana bin kelli maşallah.
Neyini yiyor onun? Ucundaki iplikleri var, onları mı? <laughs> Senin yediğini yerim, senin yediğini yerim. Yok ama tikeni yiyemem. <laughs> Şurada gelirken sumak, sumak gördüm. Bayağı var. Hemen bilgi sahibi oldum. Soğuğa dayanıklıymış. Ondan sonra <coughs> Ağustos'undan Eylül arasında meyvesi olurmuş. Ben biraz geçilerinden hızlı geçtiğimden tam dikkatli inceleyemedim. Sadece şeyde okutturdum bu neymiş diye, sumak dedi. Ondan sonra meyvesine neyine bakamadım daha tam. Şu küçük yer çalıları güzelce yeşil yeşil oluyor. Sonra şu çalı siyah siyah meyvesi oturdu ki gari. Bu vazgeçilmezleri. Öyle bundan arıyorlar. Abo. Bacaklarımda derman kalmadı vallahi var ya. Dik, kayalık, çalı batıyor, tiken batıyor. Kız nereye gittiniz kız? Kız. Kuyruklular. Hadi gel. Abo. Lan yayıldıkları yerde bir video çekek dedik arkadaş. Görüyor musun? Aldı başlarını gidiyorlar ya. Abo şuralardan geçmesi öyle bir zor ki. Heh. Uy. Vallahi var ya. Bacaklarda derman kalmıyor ya. Sabahın köründe zollattılar buraya. Ben şimdi çıkıyorum hemen, çıkar çıkmaz zaten üç yüz beş yüz metre sonra ormanlığın içine giriyorlar. Ben hiç karışmıyorum. <coughs> Nereye giderlerse. Yayılacak yeri kendileri biliyor zaten. Nerede iyi ot var, nerede güzel şey var. Peşlerine takılıyorum. Bazı durumlarda müdahale ediyorum, çağırıyorum. Onda da geliyorlar zaten.
Domris, hadi kızım. Domris. Domris. Bu her zaman böyle oluyor. Yola geçeceğim yere bak. Nasıl geçeyim şuralardan? Şurada kayalık, çalının içi. Geçeceğim yer bir, <laughs> bir tane bura var. Dur. Kızım dur. Bak şimdi yemeği keser gelir peşimden. Önüme geçerler böyle. Abo. Lan arkadaş. elli yaşından sonra başıma iş mi açtım <laughs> ne ördüm. Lan daha daha geçi peşinde koşuyor ha. Eğer bir tane ya, <laughs> yanlış adım at şuradan aşağıya giden. <laughs> Kız nereye gidiyorsunuz kız? Kuyruklular. Yine iyi manzara izledik dedik. Dediğime pişman ettiniz görüyor musun? Döndüler geldiğimiz yere tekrardan. Ay. İşin şakası bir yana. Vallahi var ya. Çok memnunum ya. Çok memnunum. Gari. Herkesin dediği gibi. Bu geçi bir hastalık arkadaşlar ya. Kokusu burnuna değdi miydi bir daha bırakamıyorsun. Abo. Bana en sevdiğim hayvanları unutturdular. Ondan sonra oh, <laughs> lan aşağı gidiyordu. Bunu yayarken bu tip arazilerde kesinlikle geçinin altından gitmeyeceğiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü çünkü gevşek taşlar var ya, aşağıya ara ara taş yuvarlıyorlar. Vallahi taşın altında kalır. Kalır adam. <clears throat> Sen de üstünden gitmeyeceksin. Senin ayağın altından da taş kayabilir. Kız gitmeyin kız. Gel. Şu erik ağacı arkadaşlar. Erik yaprağının kurusunu çok aşırı şekilde seviyorlar. Aşırı şekilde seviyorlar.
Kokusunu alıyorlar azar, ona geliyorlar. Başka neye gelecekler? Her zaman rotamız o arka tarafıydı işte. O arka taraftan dolanır giderdik. Bu bir döndüler. Ne oldularsa rotayı değiştirdiler. İnşallah kışa güzel girecek. Hayvanların genel durumu iyi. Şöyle takip ediyorum. İyi yani hayvanlarımın süt verdiğine rağmen yani kiloları neyleri çok güzel. Ee, bir tane Lila ile Domris. Domris de karnı şişiyor. İyice yiyor. İştahlı. Maşallah boğazlı. Yiyor ama azıcık o poposunda et yok. O biraz beni kıllandırıyor. Onu da işte benim Yusuf Döner ağırdır. Ya baba süt veriyor da ondan öyle kilo almıyor. Götü başı dolmuyor diye. Ha şeyi kınalı. <laughs> Bir de kınalı. Yani güzel süt veriyorlar ama şöyle azıcık da kilolansalar karınları ne şiş, boğazlarını iyi doyuyorlar. Güzelce doyuyorlar ama bana biraz da şey e, Nuriye pek yavru yavru vermedi Nuriye. Bak mesela şu sarı göz mesela. Güzel. Süt veriyor. Daha hala yavruyu emziriyor. altı yedi aylık yavru emiyor daha hala. İşte saldık aralarına yavruları. iki üç tane yavruyu. O küçükler sonrakiler var. <laughs> Şu bak. <laughs> Geldin mi kızım? üç aylık mı? üç dört ay arası herhalde yaşı bu yavrunun. Ya bunlar emiyor. Bunlar kazan dibi mi diniyordu? İstemediğimiz halde olan yavrular bunlar. Bu sene ee, hani geçen iki sezonda biraz plansız, programsız, işte yokluktan kaynaklanan, bilgisizlikten kaynaklanan bazı sorunlarımız oldu. Ama bu sene Allah'ın izniyle e, hani tam iyi biliyor diyemem de e, yine mesela daraldığımda bizim Yılmaz diye arkadaş var. Bu işin profesörü diyorlar. Seçkin Kiriş diye arkadaş var. İşte geçileri aldığım bizim Murat Kantarcı var. O da güzel anlar. Bak aşağıya taş gidiyor. Ağacın arkasında göremezsiniz. Bizim Murat Kantarcı'yı arıyorum, soruyorum nasıl olur. Şöyle oldu, böyle oldu falan.
Bu sene Allah'ın izniyle tam tekmil gidiyor. Arpamızı stokladık. Ondan sonra yoncamızı yoncamızı, yulafım, yulafımızı stokladık. Ondan sonra biraz da şöyle kendimizi toplar. Ee, kışın içinde iyice vermeye proteinli e, besiyimim eksik. Bir de besiyimi alırsam Allah'ın izniyle bu sene iyi geçecek. Biraz da işte bebelerinden karar aldık. Daha tekeyi salmadık biz. Herkes şu anda saldı tekeyi. Biz salmadık tekeyi. Yavruyu Mart'ın on beşine gibi doğumunu hazırlıyor Allah'ın izniyle. Tabii kurban olduğum nedirse o olur. Ondan sonra hani havaların şöyle iyi olduğunda yavruya lak, yavru soğuğa dayanamıyor. Bizim burada da ilk sene soğuk falan olmadı. Tek bir gün geceliğin eksi on dereceyi gördük. Onda da güneş doğduydu. Sobanın yanında <coughs> sobanın yanında bilinde ee, yavruyu kurtardık. Onun harici öyle bir soğuk olmadı. Ama geçen sene efsane bir soğuk oldu. Türkiye genelinde oldu zaten. Onda da yavruları kıran geçirdik. Hesap edemedik onu. Diyorum ha, adama sormuşlar tecrübe nedir demişler. Yediğim kazıkların toplamını eşittir demiş. O yavruları telef ettik. Aklımız başımıza geldi. Ondan sonra bundan sonra bir ay git saldın mıydın? Havanın iyi olduğu, otların güzel olduğu döneme denk getirdin mi? Efsane olur. Çünkü ot yeşil iken yavru çok güzel büyüyor. Değil mi kızım? Bunun karnından kocaman yavruyu. Yavru öldü, doğuramadı. Ondan sonra Yusuf fark etti. Karnından yavruyu çektik aldık. O da yavru öldüğü için kendi başına cumhuriyet, bebe yok değil mi? Süt verme yok, kaygı yok, kasabet yok. Göte başa bak hele bir tane Allah'ım esirgiye. <laughs> Şaziyem de iyi. Ondan sonra Mevlüdem de iyi. Çok şükür. Ondan sonra şura dere yatağı. Aşırı yağmur yağdı mı buradan akıp gidiyor su.
Şimdi şu koruluğun içine girdiler miydi? Allah esirgiye. Sadece dıngırtı duyuyorum. Onun harici görmüyorum. Kız arkada kalma gel. Bak hele ta arkadan geliyor ha. Arkada kalan olmasın. Ay ke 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 ke. Ay ke ke. Ay ke ke. Gel. Gel. Biri ta depiye çıkıyor. Kurban olayım Allah'ım. Ondan sonra da bulamayacak sürüyü m m m. Gel. Fazla yukarıya çıkma gel. Telefonu kaldıramıyorum, güneş. Güneş ışığı düşüyor şöyle. Gel. Gel. Bir ucu yukarıya çıkıyor. Ne işiniz var yukarıda, gelin. Allah'tan birbirlerini iyi buluyorlar ya. İnek gibi değil ya. İnek bir tane girdi miydi bu koru, koruluğun içine? Biri tepede, biri aşağıda, biri arkada, biri sağda, biri solda. Onları nasıl toplayacak? Ya inek laf sözde dinlemiyor ya. Bunlara azıcık şöyle kızdın mıydın bir e, sinirli bağırdığın zaman hemen toplanıyorlar bir araya. İneğin hiç umurunda diye vallahi. Dünya umurunda diye. Abo. Ye. Ay keke, ay keke, ay keke, ay keke. Ay keke keke keke. <laughs> Gel ağzını yerim gel. Ağzını yerim. Domrisim beni. <laughs> Kuru göt. <laughs> Onu gördüm mü nevrim dönüyor. Kızacık etler ne olur diyorum. Geçen sene arpayı biraz ben çok verdim. Çünkü hayvanı beslemeyi ben çok severim. Yani hayvan yedi miydi ben keyif alırım. Onu da biraz fazla keyif aldık. Arpayı erken bitirdik, bebeler kızıyor. Bu sene diyor kesinlikle diyor sen karışmayacaksın arpaya neye diyorlar. <laughs> İyi tamam diyorum ben de. Ne diyeyim? Kınalım benim, kınalım benim. Elinin emeğini yer kınalım benim, elinin emeğini yer. Hiç ağaç maaş yedirmez bana. Kendi ağacın üstüne uzanır, kendi yer değil mi kızım benim? Ama aman, aman Nuriye, koca götünü bana değer mi? Vallahi aşağı yuvallan beni. Ay gel gel gel. Arkada kalan olmasın. Bak daha hışırtı geliyor arkadan.
Azıcık Lila hasta. Hasta değil de yani e, ishaline ne geçirdik şükür de. Hayvan azıcık toparlayamıyor. Yani yayılıyor da şey diyor da zayıf olduğundan dışlıyorlar hayvanı. Vuruyorlar. Bir şey, bir şey de yapamıyor lan hayvan. Doğası gereği ne yapması gerekiyorsa yapıyor. Vicdanım el vermiyor ama sen uzaktayken vuruyor. Müdahale edemiyorsun. Heh, şu kaya sağlam. Ay gel gel. Ayrılma, uzaklaşma, gel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şeyi gönlünüzce olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.